Herkese merhabalar. İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün Batman'dayız. Batmanlı vatandaşlarımızla Cumhurbaşkanlığı seçimi hakkında anket yapacağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V Batman'da, İlave T V sizleri seviyor.
H D P'ye kullanırım.
Neden H D P?
H D P.
İşte neden?
Öyle H D P seçiyorum.
Peki kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin?
Ee, Selahattin Demirtaş'ı görmek isterim.
Neden Demirtaş?
Sevdiğim için o.
Seni daha mı iyi temsil ediyor?
Evet, bizi daha iyi temsil ediyor.
Onun için Demirtaş diyorsun.
Evet.
Eyvallah, teşekkürler.
Selahattin Demirtaş'tan.
Neden Demirtaş?
Çünkü bizim liderimiz odur, bizi temsil eden odur.
Peki dese ki ben aday olmayacağım dese, kime, kime oy verirsiniz? En yakın size kim gözüküyor? Mesela Millet İttifakı'nda isimler geçiyor.
A K P'dense C H P'yi tercih ederim.
E, Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş isimleri var.
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? O kişilerin içinde
Yani e, şimdiki iktidardan biraz daha iyi olacağını düşünüyoruz.
daha iyi yönetir.
Evet, aynen.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim, eyvallah.
Merhabalar.
Merhaba efendim, teşekkür ederim.
Efendim yarın Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzun rengi kimden yana olur?
Oyumun rengini ben İYİ Parti'ye kullanırım.
Neden İYİ Parti?
İYİ Parti yani benim görüşüme göre iyidir yani. Ben nasıl söyleyeyim, esnaf için, yani halk için. Benim görüşüm öyle.
Peki Cumhurbaşkanlığı için Millet İttifakı'nda isimler geçiyor.
Evet.
Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, e, Meral Akşener gibi.
Doğrudur.
Hangisi sizin için daha etkili?
Meral Akşener.
Akşener daha iyi diyorsunuz.
Evet. Evet, Meral Akşener için esas siyasi görüşüm, e, ekonomik olarak, e, başka diğer konular hepsi de yani görüşüm olarak hepsi ben onu tercih edebiliyorum.
Çok teşekkür ederim. Yarın bir genel seçim olsa deseler ki yarın Cumhurbaşkanlığı seçimi var.
Evet.
Cumhurbaşkanlığında oyunuzu kimden yana kullanırsınız?
Ee, kimler seçime girecek? Recep Tayyip Erdoğan.
Şu anda aday, tek aday o var.
Evet.
Millet İttifakı'nda isimler geçiyor. İşte Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu gibi isimler var.
Evet.
Kimi tercih edersiniz?
Ee, bunlar arasında Ekrem İmamoğlu derim. Bunlar arasında.
Neden İmamoğlu?
Yani kötünün iyisi aynı.
Kötünün iyi. Hepsi kötü biraz.
Yani iyi olan. Evet.
Bir tık daha iyi mi?
Yani çok da daha iyi yani Ekrem İmamoğlu deriz ya.
Tercih edebildiğim kişi İmamoğlu.
Aynı. Evet.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Belli olmuyor mu?
Kim olur?
Ben Batmanlıyım.
Evet abi.
Benim vereceğim o şu anda hapiste. Onun çıkmasını bekliyorum.
Selahattin Demirtaş mı diyorsunuz?
Evet.
Neden Demirtaş?
Nedeni var mı? Onun gibisi var mı acaba bu ülkede? Temiz kalpli, her şeyli, boş boşuna hapiste yatıyor.
Evet.
O yüzden.
Sizin efendim?
Ben de aynı görüşteyim.
Neden Demirtaş?
Valla bizim için daha sağlamı odur yani. En iyisi odur yani.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Yani teşekkür ederim.
E vallahi bilmiyorum.
Geçen dönem kime verdin?
Geçen H D P vermişim.
Şimdi?
Belli değil. Yalan söylemeyelim.
Neden değil?
Bilmiyoruz.
Kararsızlık mı var?
Ha ola kararsızlık var. Bak bu yoksulluk nasıl şey Türkiye'ye girmiş. Millet ne halde, millet perişan. Yani buraya bakma. Hele git ana şeye bak, İstanbul'a bak, Ankara'ya bak, her yere öyle.
Büyük şehirlere diyor.
Tabii biz orada Suriyelilerden kaçıyoruz.
Vallahi.
Yemin ederim ben işte İstanbul'da oturuyorum. Yani huzur bırakmamışlar. Milleti saldırıyorlar, her şey yapıyorlar yani.
Neresinde oturuyorsun abi?
Ba şey Çağlayan'da oturuyorum İstanbul'da. İstanbul, İstanbul.
Çağlayan'da.
Hı hı.
Allah yardımcınız olsun. Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ ol. Bir şey değil, sağ ol.
Oyumu İYİ Parti'ye veririm.
Neden İYİ Parti?
Neden İYİ Parti? Çünkü İYİ Parti e, iyi bir parti olduğu için, Meral Akşener, Akşener iyi bir parti olduğu için onun için ona veririm.
Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi görmek istersiniz? Millet İttifakı adayı.
E, Meral Akşener.
Akşener olsun diyorsunuz.
Evet, evet.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür.
Efendim siz Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi görmek istersiniz?
Sorun ne? Mevcut Cumhurbaşkanı'na vermeyeceğimiz kesin. Daha önce de.
Neden?
Ya zaten kuputlaştırıyor hükümet. Yani kend vermedim, hayır hiç vermedim.
Daha önce verdiniz mi? Hiç vermedim.
Vermedim. Daha önce yani şu anda yakın olan bir Ali Babacan var.
Kim yakın size?
Eğer Millet İttifakı'na dahil olursa tabii.
Evet.
Şu anda Millet İttifakı'na değil.
Evet.
Ama Millet İttifakı'na dahil olursa yani Türkiye ekonomisini ancak o kalkındırabilir. Mevcut hükümet kaldırmaz artık zaten onların miladı doldu.
Peki Millet İttifakı'nda isimler geçiyor. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Meral Akşener gibi.
Yani
Size en yakın hitap eden kişi kim?
şey, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş daha e, mantıklı geliyor bana.
Mansur Yavaş diyorsunuz. Eyvallah. Çok Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Selahattin Demirtaş.
Neden Selahattin Demirtaş?
Odur, haksızlık ediliyor. Her sen M H P'yi görmüyorsun, her gün çıkıyor. Hiçbir şeysi kalmamış. Türkiye ne yaptı Devlet Bahçeli? Kötülükten başka ne yapmış? Hani bütün insanları birbirine kırdırtıyor. Türkiye hepimize yeter.
Kardeşçe yaşayalım yeter diyorsun.
Tabii, tabii. Yani adam bisküvi söylemesini bilmiyor. Yüzde dört oyu kalmamış bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde. İnsanları birbirine bırakmaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Teşekkür ettim. Hadi iyi günler.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzun rengi kimden yana olur?
Ee, benim oyumun rengi tabii ki Sayın Meral Akşener'dir.
Neden Akşener?
Ee, çünkü ülkemizi yönetebilecek ve tarafsız bir kişi olduğunu düşündüğüm için, e, kendisine güvenim sonsuz olduğu için daha iyi yöneteceğini düşündüğümden dolayı Meral Akşener'i destekliyorum ben.
Geçmiş dönemdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime verdiniz?
Ee, Meral Akşener'e verdim.
Yine Meral Akşener'e vermiştim.
Yine Meral Akşener, evet.
Millet İttifakı'nda isimler geçiyor.
Evet.
İşte Mansur Yavaş diyenler var, Ekrem İmamoğlu diyenler var, Meral Akşener olsun diyenler var. En tecrübeli olarak Akşener'i mi görüyorsunuz?
Yani en tecrübeli olarak Akşener'i görüyorum ben şu anda. Evet.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Selahattin Demirtaş'ı kullanırım.
Neden Selahattin Demirtaş?
Haksız yerde hapiste duruyor.
Yani sadece haksızlık için mi?
Haksız yerde hapiste dur durduruluyor.
Evet. Peki Selahattin Demirtaş dese ki ben aday olmayacağım dese, Millet İttifakı'ndan kime verirsiniz oyunuzu?
Babacan'a veririm.
Ali Babacan'a verirsiniz.
Evet, Ali Babacan.
İttifaka girer mi?
Girerse veririm.
Girmezse
Kimseye vermem.
vermezsin.
Evet.
Ben Meral Akşener'i kullanırım.
Neden Akşener?
Vallahi Türkiye'yi yeni bir güneş doğacak inşallah. Umutluyuz ondan.
Peki Millet İttifakı'nda isimler geçiyor. En yakın mı Meral Akşener? Mansur Yavaş var, Ekrem İmamoğlu var. İsimler dönüyor.
Do- doğru doğru dönüyor da biz onu, onu da denemesini istiyoruz. Başarılı bir bürokrat.
Bir şans da Akşener'e mi verirsin?
Aynen doğru söylüyorsun.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Teşekkür. Biz teşekkür.
Efendim merhaba. Yarın Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vallahi bilmiyorum kime vereceğim. Daha düşünmedim.
Geçen dönem kime verdiniz?
Ee, AK Parti'ye verdim.
Pişmanlık mı var yoksa bir düşünce mi var?
Var.
Neden abi o pişmanlık? Ekonomi mi?
Ekonomi.
Ne kadar, kaç yıl verdin?
Ben e, her sene veriyordum.
Ama bu dönem vermem diyor.
Vermem diyorum.
Peki Millet İttifakı'nda isimler dönüyor. İşte Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. En yakın kim size?
En, en yakın Ekrem İmamoğlu.
En yakın Ekrem İmamoğlu diyor.
Evet.
Eyvallah. Abi senin?
Ben kimseye vermem.
Kime verirsin oyunu?
Hiç kimseye vermem.
Niye abi?
Vermem vermem.
En son kime verdin?
Cepte para yok, vermem.
En son kime verdin?
En son H D P'ye verdim.
Şimdi hiçbirisi temsil etmiyor mu abi seni?
Hiç kimseye vermem. Yok. Hiç kimseye vermem.
Vallahi.
Vallahi vermem.
Abi sen kime versin oyunu?
AK Parti.
Ne AK Parti?
Tayyip Erdoğan.
İyi mi?
Tabii.
Evet. Sen kime versin kardeşim oyunu?
Vallahi ben kullanmıyorum.
Niye?
Kullanmıyorum, sandığa gitmiyorum.
Hiç mi gitmiyor?
Yok.
Peki yani e, millet
Yani ben batıda batıda olduğum için yani kullanamıyorum.
e,
Mesela benim oyum buradadır.
kullanacak olsan
Vallahi kullanacak olsam AK Parti'ye veririm.
AK Parti'ye verirsin.
Evet.
İyi, hadi hayırlısı olsun inşallah, sağ olasın.
Durumlar çok kötüdür. Herkes açtır, kirası.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben serbest meslek.
Evet.
Şu anda üç aydır boştayım.
Peki nasıl dönüyor çark?
Vallahi akrabalarda yardım ediyoruz. Biraz sağda solda biraz borç ediyoruz, geçiniyoruz. Başka hiçbir şey yok.
E, cepten mi gidiyor abi?
Hepsi cepten gidiyor.
E nasıl düzelecek?
E, valla Allah bir yol gösterirse düzelir. Başka kimse düzeltmez. Sadece
Gelenlerin hiçbiri faydası olmaz mı?
hiç umudumuz yok. Hiç kimsede. Allah'tan başka hiç umudumuz kalmadı.
Türkiye'de yani şu durumu düzeltebilecek bir siyasi konjektör yok mu?
Hiç göremiyorum.
Evet.
Kesinlikle göremiyorum.
Allah yardımcınız olsun.
Sizin de Allah razı olsun.
Çok teşekkürler.
Tabii ki Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Başarılıdır abi. İcraatından memnunuz abi. Tek vatan, tek millet, tek bayrak.
Gidişattan memnunuz.
Tabii canım.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Evet. Saygılarım abi.
Sağ olun.
Meral Akşener abi.
Neden Meral Akşener?
Gençlere umut olacak tek lider odur abi.
Peki Millet İttifakı'nda isimler dönüyor.
Aynen.
Ee, işte Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Meral Akşener gibi. En yakın senin gördüğün Meral Akşener mi?
Aynen abi, çünkü şu an projelerle ilgileniyor abi. Gençlere umut oluyor. Şimdiki Cumhurbaşkanı ise abi, yani okul okuyorum abi şu an, bak boştayım abi, işsizim, üniversiteyi bitirmişim. Ne iş imkanı veriyor abi, hep milletten para koparıyor abi. Şu, bugün bir silahın dışarıya atılmasının vergisini bile bizden alıyor abi. Yani askeri ücretlerle artık insanlar geçinemiyor abi. Bir domatesin kilosu eskiden iki T L iken üç T L iken şimdi olmuş dokuz on T L abi. Durumu olmayanlar var abi. Düşünceler hiç, yani düşünce yok abi şu an.
Onun için gençlere yönelik projeler olduğu için Akşener diyor.
Aynen. Aynen Akşener abi. Bütün projelere şu an katılıyor, yani elinden geleni yapıyor.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Aynen, rica ederim abi.
Ben de iki bin iki yılından bu yana Recep Tayyip Erdoğan'a veriyordum gerçekten ama bu saatten sonra inanın ekonomi içler acısı. Onun karşısında kim olursa olsun, yani belki daha kötü de olacak ama bence bir şans verilmeli, denenmeli. Ee, gerçekten millet bıktı. Yani her şey güllük gülistanlık değil onların gösterdiği gibi.
Evet.
Yani israf diz boyu.
Bir kan değişikliği lazım mı?
Gayet tabii, gayet tabii lazım. Çünkü e, yani onun deyimiyle artık e, hakikaten bir metal yorgunluğu var. Bir, e, bir bıkkınlık var. Yani millet bıkmış gerçekten. Yani iki bin üç yüze ya da maksimum üç bin liraya bir aile geçinemez. Bir ev kirası bir buçuk milyar olmuş. Doğalgazını, faturalarını, yani bunların hesabı kitabı yok mu bu insanların ya? Allah aşkına. Ondan sonra işte her şey iyi. A Haber'e göre iyi. Yani diğer kanallara göre iyi. İşte takip ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Ee, halk bir de biraz sinmiş durumda, biraz korkmuş durumda gerçekten. Ee, söyleyemiyor.
Baskı var diyor.
Baskı var. Baskının dışında psikolojik bir, yani hepimizi uyutmuşlar sanki. Yani ben açık söyleyeyim. Kendisine oy veriyordum ama bu saatten sonra bin tane oyum olsa vermeyeceğim. Asla.
Peki Millet İttifakı'nda isimler geçiyor efendim. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu gibi. Size en yakın isim kim?
Yani şu an itibariyle Mansur Yavaş bence biraz önde gözüküyor. Diğer adaylara kıyasla daha iyi bence. Yani ağır basıyor, daha oturaklı bir insan.
Biraz daha ağır basıyor.
Hani diğerleri belki daha popüler ama Mansur Yavaş bence daha iyi yönetebilir diye düşünüyorum. Ama gerçekten bu hükümetten millet bıktı.
Ekonomi işler acısı. Bunu söyleyelim. Baş üstüne.
Sağ olun.
Kesinlikle Selahattin Demirtaş'tan olur.
Neden Selahattin Demirtaş?
Çünkü hep ezilen taraftan oldu ve kendisi sürekli ezildi.
Evet.
İkincisi hocam, e, başa gelen herkes hep ezmeye yönelik oldu. Ve hangi cumhurbaşkanı geldiyse hep o partiyi kapatmaya yönelik oldu. Hem de e, ezilmeye yönelik oldu. Kim hani altı milyon oy vermiş bir insana kompensatörüz denilir mi? Deniliyor şu anda. Denilmiyor mu? Siz biliyorsun ki deniliyor. Bundan dolayı da olsa hani o gelmese dahi ya oyu mu yakarım yani. Yapacak başka bir şey de olmaz.
Peki Millet İttifakı'nda isimler dönüyor.
Evet.
Aday isimleri dönüyor halk tarafından.
Evet.
İşte Ekrem İmamoğlu, Meral Akşener, Mansur Yavaş gibi.
Evet.
Selahattin Demirtaş aday olmasa hangisi size daha yakın?
Evet. Hiçbir şey olmaz.
Boş mu atarsınız?
Çünkü şöyle bir şey bak şöyle şöyle diyeyim size. Mesela H D P o kadar hani işte Ankara'da olsun, Adana'da olsun, İstanbul'da olsun bütün bölgelerde C H P'ye bir oy verdi, hani belediye seçimlerinde farkındaysanız kalkıp hani bir teşekkür teşekkürü bile yarım ağızla yaptılar. Yani e, sanki böyle nasıl söyleyeyim hor görülen bir parti. Ki şöyle bir şey var, e, nerede bir horluk varsa ki biz de oradayız.
Eyvallah. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ne demek?
Şu an Türkiye'de yani Cumhurbaşkanı yapacak tek kişi görüyorum. O da Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Ondan daha iyisi yok çünkü. Ondan daha dürüstü yok. Ondan daha adaletlisi yok ondan.
Onun için Tayyip Erdoğan.
Onun için sonuna kadar Tayyip Erdoğan.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tabii ki de AK Parti'ye veririz.
Niye AK Parti?
Valla adam iyi biri.
Çalışıyor diyorsun.
He.
İş yapıyor diyorsun.
Aynen öyle.
Eyvallah. Çok sağ ol. Sen kardeşim.
Abi Kur'an Selahattin Demirtaş'a veririm.
Niye?
Abi adam adaleti istiyor. Dürüstlüğü istiyor.
Onun için Demirtaş diyor.
Evet abi, Demirtaş'a veririm.
Sen kime versin oyunu?
Ben Hüdapar Partisi vereceğim.
Hüdapar'a.
Evet.
Neden Hüdapar?
Ben Allah'ın seviyorum.
Vay.
Evet, Allah'ın seviyor.
Peki Hüdapar'da kimin cumhurbaşkanı olmasını istersin?
Hüdapar Partisi veriyor.
Tamam, kimin olmasını?
AK Parti seviyor, Hüdapar seviyor. İkisi de seviyor.
Eyvallah.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Vallahi haklı olanı seçerim.
Kim haklı?
Ben AK Parti'yi seçmem.
Niye? Daha önce oy verdin mi?
Daha önce oy verdim.
Pişman mısın?
Pişmanım.
Peki kimi cumhurbaşkanı görmek istersin? Kim yönetebilir bu ülkeyi?
Vallahi kim yönetebiliyorsa kendisine vereceğim oyu. Mesela C H P olur.
Peki Millet İttifakı'nda isimler geçiyor. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Meral Akşener gibi isimler var. Kim olur?
Mansur Yavaş olabilir.
Mansur Yavaş aday olursa veririm diyorsun.
Veririm.
Ama Millet İttifakı kime aday gösterse de oy verir misin?
Veririm.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Oy ben tabii ki de C H P'ye veririm. Kılıçdaroğlu.
Neden C H P?
E yani AK Parti'nin bize yaşattıklarını görüyoruz zaten.
Evet.
Hiçbir şekilde şu an bize verdiği hiçbir şey yok.
Hep almanın peşinde. Hiçbir şekilde verdiği hiçbir şey yok. O yüzden hani ben hiç bugüne kadar AK Parti'ye zaten vermedim. Ee, yani artık bu ülkenin başına değişik insanların gelmesi lazım.
Bir kan değişikliği lazım mı ülke yönetimi için?
Aynen aynen. Yani değişik insanların gelmesi lazım. Yani yeter, bu nereye kadar böyle gidecek? Bir sırayı başkalarına versinler.
Peki Millet İttifakı'nda isimler dönüyor. Halkın istediği isimler var. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Meral Akşener isimleri var. Sizin için en yakın aday Cumhurbaşkanlığına kim?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Tabii.
Ama Millet İttifakı kime aday gösterirse oy verir misiniz?
Tabii. Kimi gösterirse veririz. Biz yani oyumuz Millet İttifakı'ndan yanadır.
Evet.
Yani Ekrem İmamoğlu'nun zaten Büyükşehir Belediyesi'nde neler yaptığını görüyoruz, biliyoruz. Hani ülkenin başına geçtiği zaman da çok güzel şeyler yapacağını biliyoruz. Hani bu Batman halkının yüzde doksanına sorsanız Ekrem İmamoğlu'ndan yana kullanılır.
Evet. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Öyle. Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Efendim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Yarın Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hoş bulduk. Oyunuzun rengi kimden yana olur?
Oyun rengi kesinlikle eğer ki H D P aday gösterirse H D P'den yana olacaktır.
H D P kimi gösterirse veririm.
Kimi gösterirse o.
Neden efendim?
Yani şu an e, Türkiye'de en ezilen parti olduğu için şu anda son günlerde zaten gündemde kapatılması, M H P'nin girişimlerine kapatılmasına dair bu bir haksızlıktır.
Evet.
Genel başkanları şu anda haksız yere içeride tutuluyor. Onun için her zaman ezilenden yana olmak lazım.
Peki H D P'nin adayı olmazsa Millet İttifakı'nda Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu gibi isimler geçiyor.
Yani şöyle, e, şöyle saydığınız isimlerden herhalde bir tek Ekrem İmamoğlu'na oy veririm. Olmadıysa oyumu yakarım, Millet İttifakı'na vermem. Ama Ekrem İmamoğlu olursa verebiliriz.
Boş mu oy verir? Eyvallah.
H D P'den yana olur.
Neden H D P?
Ya kendi sesimiz, kendi kültürümüzden gelen yani partimizin olduğunuzu düşünüyorum yani.
Kimi aday olarak görmek istersiniz Cumhurbaşkanı olarak?
İçeridedir başkanımız ya.
Evet, Selahattin Demirtaş.
Selahattin Demirtaş.
Evet.
Selahattin Demirtaş mı?
Aynen.
Niye?
Niye mi?
Kürt'ün sesi ya.
Çünkü şu anda bir lider gibi görünüyor siyasetçi olarak, H D P olarak. Bence onun içeride yatması günahtır yani yazıktır. Onu
A Y M kadar karar verdi. Kaç kere karar verdi ama Türkiye uygulamadı yani.
Evet.
ben şahsen daha önceden Cumhurbaşkanı'na oy verdim, Tayyip Erdoğan'a.
AK Parti'ye oy verdim.
AK Parti'ye oy verdim.
Pişman mısınız?
on sekiz yıl ilk kurulduğundan beri Tayyip Erdoğan bizim Siirt'te başbakan oldu.
Evet.
Mervan Gül'ün yerine onu koydular. Ee, biz biz ailece, sülalece biz ona oy verdik.
Fadıl. Fadıl Akgül, Jet Fadıl düştü, o geldi.
O geldi, Mervan Gül'dü o zaman belediye milletvekili, o onun yerini kendini yerini Tayyip Erdoğan'a verdi.
Evet.
Vallahi ben verdiğime pişmanım şahsen.
Niye pişmansın abi?
Niye pişmanım? on sekiz yıldır oy veriyorum. Şu an bir e, ne işim var, ne gücüm var, ne yapacağız peki? Ne iş var, ne güç var.
Vermez misin bir daha?
Ve niye vereyim ki abi ya?
E, evimizde ekmek yok, ceyranımızı ödeyemiyoruz. Bak sabah ceyrancı geldi, hiç yoktan kaçakım olmadığı halde altı yüz milyon para ceza kesti. Hayırdır yani? Nasıl oy vereyim? Vallahi ben güvenemiyorum şahsen Tayyip Erdoğan'a oy vermek. Daha önceden çok verdim. Referandum sürecinde verdim, başbakan da verdim, milletvekilinde verdim. Ama bu saatten sonra vallahi ben vermem ona oy.
Artık yeter mi diyor?
Yeter tabii ki ya, her şeyin bir sonu var. Artık yeter ben diyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür İnşallah.
Her şeyin hayırlısı olsun abi gene de.
Çok sağ olun.
Sağ ol, siz de sağ olun.
Dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.
Vallahi.
Ha vallahi.
Neden?
Ya o dürüst bir insandır. Çalışıyor, hizmet yapıyor. Fakir fukarların babasıdır. Çalışıyor adam.
İş yapıyor diyor.
Yapıyor yani.
Dünya lideri mi?
Dünya lideridir.
Bu ünvanı kim verdi?
Efendim?
Ünvanı. Dünya lideri ünvanını Sayın Cumhurbaşkanı'na kim verdi? Ne yaparak yani dünya lideri oldu?
Ya oldu yani. Çalışmaktan dolayı oldu.
Yaptığı işler, yol yaptı, havalimanı yaptı.
Yaptığı işler, yol yaptı. Fakirlerin, fukarların e, yani babası ilaç alamıyorduk. Su sıkıntı çekiyorduk. Her şey yola getirdi Allah'ın izniyle.
Her şey iyi şimdi.
Her şey iyidir.
Onun için reis diyorsun.
Reistir.
Eyvallah. Sen abi?
Bırak bende kalsın ya.
Niye?
Tabii.
Geçen seçim kime verdin?
Gene bırak orada kalsın.
O da kalsın.
Kararsız.
<laughs> Eyvallah.
Gerek öyle gerekiyor bazen.
Eyvallah, sağ ol. Siz efendim yarın seçim olsa neden Demirtaş?
Selahattin Demirtaş'a verirdim. Çünkü yani vizyon olarak e, daha inandırıcı geliyor bana.
Evet.
Yani fikirleri olsun, duruşu olsun, e, düşünce olarak daha çok bana uyuyor.
Daha çok yakın bana. Daha mı iyi hitap ediyor diyor.
Daha iyi yani zaten yıllardır e, mevcut Cumhurbaşkanı devam ediyor.
Evet.
Bir kan e, değişimi olmasına inanıyorum. Nasıl ki bir futbolcu yıllar sonra e, jübile yapıp kenara geçip seyrediyorsa artık, artık belirli bir şeyden sonra mevcut Cumhurbaşkanı'nın da yerini gençlere vermesini düşünüyorum yani.
Yıprandı mı Cumhurbaşkanı?
Bayağı bir yıprandı yani. İyisiyle kötüsüyle yıprandı.
Mental yorgunluk oldu diyor.
Yani oldu ister istemez yaş itibariyle düşünce olarak tamam şimdi ülkeyi belirli yani bir yerden bir yere getirdiği doğrudur. Yalnız e, şu da bir gerçektir ki artık dünya ilerliyor. İnsanlar değişiyor. Biraz da zamana ayak uydurmak lazım, insanlara ayak uydurmak lazım. Her kesim insana biraz da e, hitap etmek lazım.
Eyvallah. Çok teşekkür
Şimdi Cumhurbaşkanı'nın hitap ettiği insan e, toplum belli. A'dan Z'ye herkese hitap etmesini bekliyoruz. O yüzden bir kan değişimi lazım yani.
ederim. Eyvallah. Efendim siz?
Ben konuşmuyorum.
Konuşmayacağım mı abi?
Yok abi.
Sıkıntı diyor.
Evet evet.
Eyvallah.
H D P'den yana olur.
Neden H D P?
Abi çünkü e, Cumhurbaşkanı hepimizin Cumhurbaşkanı değil. Yani Cumhurbaşkanı ülkenin, bütün vatandaşların Cumhurbaşkanı olması gerekirken partili Cumhurbaşkanı sistemine geçtiğimizden beri Cumhurbaşkanı sadece AK Partilileri ve onun ittifakında olan M H P kafasındakilerin Cumhurbaşkanı olmuş durumda. Bugün Cumhurbaşkanı geliyor, benim e, irademi tanımıyor. on beş Temmuz gecesinde e, sokakta ilk sabah namazını kılan il Batman'dı.
Biz Batman H D P oyunun en yüksek olduğu ildir. Ama biz kendimizden olmayanların AK Partililerin iradesini kullan şey yaptık, koruduk ve sokaklarda demokrasi nöbetinde kaldık. Aynı şekilde Cumhurbaşkanı'nın sokağa çıkın çağrısına uyan ilk il de aynı şekilde H D P'ye oy veren Siirt iliydi. Biz onların iradesi için canımızı tehlikeye attık. Siirt valisini askerin elinden aldık. Polis orada olsaydı belki bir çatışmada yine biz ölecektik. Ama biz bunu yaptık, bu cesareti gösterdik. Cumhurbaşkanı aynı şeyi, aynı saygıyı bizim irademize göstermedi. Cumhurbaşkanı diyor ki H D P terörist partisidir ama elinde hiçbir kanıt yok. Belki siz de biliyorsunuz ki Selahattin Demirtaş'ı tutuklam-, tutukluyor ama hani bir dosya yok. Tutuklama sürecini e, mahkemeye konuşacağı süre diyelim iki aysa onu dört yıla çıkarıyor.
Bir iddianame yok diyorsun.
Bir iddianame yok. Zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de Selahattin Demirtaş'ın suçsuz olduğu açıklandı. Ki zaten şöyle bir şey var. Suçsuz olsaydı, e, gerçekten suçu olsaydı e, Erdoğan Demirtaş'ı çıkardı canlı yayına. Zamanında Aziz Nesin'e de öyle yaptı. Canlı yayında konuştu ve Aziz Nesin'e baskın geldi çünkü haklı olduğunu biliyordu. Ama aynı şeyi Demirtaş'a yapmaya cesaret edemiyor çünkü haksız olduğunu biliyor. E, şu, bu yüzden e, aynı şekil az önce on beş Temmuz'dan bahsettiğim gibi bizim irademize e, el koymaları Kürt halkının zoruna gidiyor.
Onun için Demirtaş diyorsun.
Evet, aynı şekilde Demirtaş diyorum. E, zaten Demirtaş dedi gel benimle iki saat canlı yayına çık, bir daha hiç konuşmayacağım. Bir cumhurbaşkanı buna bile cesaret edemiyorsa yani bu ülkenin cumhurbaşkanı olmasın.
Eyvallah.